Sanal kumar bağımlılığı. Birkaç sene önce ismini veremeyeceğim Kıbrıs merkezli bir şirket bizden 2 adet uygulama istemişti. Bu uygulamalar casino işinde kullanılacağı için dışarıdan müdahaleye hiçbir şekilde izin vermemeliydi. Uygulamayı yaptık, sıra sitelerine entegre etmeye gelince bunlar beceremedi. Mecburen yönetimi komple bize verip entegrasyonu yaptırdılar. Öngörülemeyen sorunlar sebebiyle süreç yaklaşık 10 gün sürdü ve bu süreçte sitenin algoritmasına göz atma şansım oldu. Canlı oynandığı düşünülen rulet oyunundan pokere kadar bütün oyunlar hileliydi. Gençlerin dede dediği uygulamada ise 6 kademeli bir kazanç sistemi yapmışlar. Düşük parayla oynayıp kaybetme ihtimaliniz yok gibi. Yatırılan para arttıkça kazanma oranı %8'e kadar düşüyor. En tuhafı bu uygulamaların çoğu kullanıcının anlık bakiyesini ve para yükleme alışkanlıklarına göre davranıyor. Örneğin A kişisi ayda ortalama 3000 yatırıyorsa ve o gün son 50 TL'si kaldıysa kaybetme ihtimali yok. Sistem kişinin kumardan soğumaması için kasten ona kazandırıyor. Eğer hızlı bir şekilde büyük bir para kaybedilse yine kullanıcıyı küstürmemek için kaybetme bonusu tanımlıyorlar. Siz siz olun, sakın bu sitelere düşmeyin çünkü kazanma ihtimaliniz yok.